Seni çok seviyor.
Kim? Nazar mı?
Başkası da mı var? Söylerim vallahi Nazar'a.
Yok ya, ne başkası?
Yok mu?
Oğlum Fatih bir ortalığı karıştırma ya. Allah Allah. Ne oldu, sana bir şey mi dedi yoksa?
Adın geçince yanakları kızarıyor.
Ee, utanınca kızarır. Bir de sinirlenince kızarır.
Şu Vedat pisliğinden de bir kurtarabilse kendini. Fatih sen hiç konuşmuyorsun.
Bu susmayı ki.
Allah. İyi tamam, sustuk Fatih Bey. Buyurun mikrofon sizde. Ha.
Yani şimdi
Ha. Ne?
öyle deyince de olmuyor oğlum işte. Heyecan yapar insan.
Ana.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.